Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu akşam istiridye mantarı kavurması yapacağım. Bu mantarı daha önce görmemiş olanlar mutlaka vardır aramızda. O oldukça farklı ve çok ama bir o kadar da çok lezzetli bir mantar türü. Hatta ben ilk gördüğümde e, bilmediğim için almamıştım. Hani zehirleniriz diye. Ama tadına baktıktan sonra onunla ilgili araştırma da yaptım. Çok lezzetli ve sağlıklı bir mantar türü olduğunu öğrendim. Şöyle göstereyim tekrar size. Ee, sizlere de gerçekten tavsiye ediyorum. Ee, farklı bir yapısı var bil-, e, görüldüğü gibi. Ama e, hiç çekinmeden alabilirsiniz. Yemeği çok lezzetli oluyor. Ee, şimdi ben e, bu kavurması için hemen başlayalım diyorum. Bakalım e, nasıl olacak, hep beraber görelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mantarları çok az sudan geçirdim. Çünkü süngerimsi, şöyle görüldüğü gibi şöyle içinde süngerimsi bir yapısı olduğu için rahat rahat yıkayamıyoruz. Su çekiyor ve lezzetini kaybediyor. Eğer mantarlarımız çok kirli ise bunu su dolu bir kapta hafifçe böyle sallayarak, şu şekilde sallayarak çok tutmadan hemen çıkarıp kuru bir peçetenin üzerine ya da temiz bir bezle e, kurulamamız gerekiyor ki o suyu çekip de lezzetinden kaybetmesin diye. Şimdi ben e, şöyle şuraya koyayım ben mantarımı. Evet, şu kök kısımlarını e, ayırıyoruz. Şöyle mantarlarımızı şöyle ayırıyorum ben. Kök kısımlarını. Şu kök kısmını özellikle şuraları sert olduğu için çıkarıyorum. Şöyle. Onları ilave etmiyorum kavurmamızın içerisine. Çünkü sert olduğu için hem geç pişiyor hem de şöyle yapraklarını da ayırayım. İstediğiniz ebatta doğrayabilirsiniz. Ee, şu kısmı da ben alayım. Hı. Şöyle bıraktım. İstediğiniz ebatta mantarlarımızı e, doğrayabilirsiniz. Dediğimiz gibi e, ben uzun uzun doğramayı tercih ediyorum. Şöyle. Şunu sizi şöyle daha alırsam şöyle şu şekilde uzun uzun doğramayı tercih ediyorum.
Dediğim gibi ben kök kısımlarını çıkarıyorum ve sadece yaprak kısımlarını doğruyorum. Aynen şöyle olduğu gibi. Şöyle. Şöyle çıkardım. Böyle bu şekilde uzun uzun doğradım. Ama siz tabii tercihe göre daha farklı da doğrayabilirsiniz. Şöyle bir kabımıza, temiz kabımıza e, doğrayayım ben geleyim arkadaşlar. Ben mantarlarımı doğradım ve genişçe böyle bir kabın içerisine aldım mantarlarımı. E, şimdi bu kadar e, şöyle şöyle dediğim gibi e, bu kadar çok göründüğüne bakmayın siz onun. Piştiği zaman tabii ki azalacak, bu kadar çok kalmayacak. Şimdi kavurma işlemine başlayalım. Tavayı ocağıma koydum. Onun güzelce ısınmasını sağlayacağım. Ee, yarım fincan kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle. Tamamdır. Ee, çünkü birazcık e, kızgın olması gerekiyor tavanın. Soğuk tavaya e, atarsam mantarlar daha çabuk, daha fazla su salıyor. Bu da e, su saldığı zaman da e, çok şey oluyor. Bütün vitamini gidiyor, buharlaşıp gidiyor. Şöyle bakalım. Evet. Biraz kızdıktan sonra mantarlarımı tavama ilave edeceğim. Evet, tavam güzelce kızdı. Şimdi yavaş yavaş böyle ilave edelim. Dediğim gibi bu mantarlar küçülecek. Bu kadar çok kalmayacak. Şöyle. İlave ettiğimiz mantarları yavaş yavaş karıştıralım. Şimdi küçülmeye başladığını zaten pişmeye başladıkça göreceksiniz. Normal bir mantara göre geç pişen bir yemek türü bu, mantar türü. kırk kırk beş dakikada anca pişiyor. Acele etmeyelim arkadaşlar. Bunu iyice şimdi kavurmaya başlayınca gördüğünüz şöyle azalmaya başladı bile. Burada da bir adet piyaz şeklinde doğranmış soğanlarım var. İki diş de sarımsağım var. O birazcık kavrulduktan sonra soğanlarımı, sarımsağımı ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi mantarlarım küçüldü ve yine biraz da kızgın ateş olmasına karşı yine de su saldı.
Soğanlarımla sarımsağımı da ilave ettim. Soğan da sarımsak da bu yemeğe gerçekten güzel lezzet veriyor. Ama isterseniz siz e, bu arpacık soğan dediğimiz küçük soğanlardan da e, ilave edebilirsiniz. Yani böyle doğramadan. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Hı. Şöyle. Evet. Tuzumu da ilave ediyorum. Tamamdır. Evet, kavurmamıza devam ederken ben de bir şey söylemek istiyorum. Dediğim gibi ben araştırma yapmıştım bu konuda, bu istiridye mantarı ile ilgili. Arkadaşlar, istiridye mantarı besin değeri çok yüksek bir mantar türü. Birçok rahatsızlığa da iyi geldiği söyleniyor. Özellikle yüksek lif oranı olduğu için bu sindirim açısından da gayet iyi bir besin. Ayrıca antibiyotik özelliği de var. Sürekli hastalanan kişiler için bağışıklık sistemini de güçlendiren bir besin. Demir ve kalsiyum oranı ile de çocukların gelişimine de destek oluyor. Ve özellikle de çok lezzetli bir besin. Yani dediğim gibi kolesterol, yüksek tansiyon iyi geldiği de biliniyor. İnternetten araştırırsanız bir sürü bilgi var bununla ilgili. Eminim sizler de ulaşacaksınızdır bilgilere. Ayrıca istiridye mantarı lezzeti açısından da kırmızı ete en yakın, yani eşdeğer denilebilecek lezzette bir besin. Çok da doyurucu. Şimdi ben bu mesela yaptığım istiridye mantarını dört kişi rahat rahat bir akşam yemeğinde doyur, doyar yani. Bunun yanına bir salata ya da bir çorba ilave edince güzel bir menü olacaktır. Şimdi böyle kavurmaya devam edelim. Ben daha sonra baharatlarını ilave edeceğim. Karabiber, pul biber, isterseniz isteğe bağlı, sizin de zevkinize bağlı ne istiyorsanız ilave edebilirsiniz. Ben şimdilik kapağını kapatmadım. Çünkü su saldığı için bu suyu çekmesini istiyorum. Daha sonra bir on on beş dakika kapağını kapatarak da pişmesine devam edecek. Ben şimdi kapağını kapattım arkadaşlar. Bir on on beş dakikada böyle pişmesini istiyorum. Ee, daha sonra da içerisine bir parça tereyağı ilave edeceğim. Baharatlarını ilave ettikten sonra yemeğimiz pişmeye hazır olacak.
Mantarlarım böyle küçüldü gördüğünüz gibi. Suyunu da çekti. Şimdi dediğim gibi zevke göre baharat ilave ediyoruz. Ben pul biber, karabiber ve e, kekik çok yakışıyor. Kekikten şöyle ilave ediyorum. Bir parça da şöyle gördüğünüz gibi tereyağını ilave ettim. Şöyle birazcık karıştıralım. Bir on on beş dakikada da böyle tereyağı ve baharatlarla ne yapacak? Kavrulacak. Şimdiden buradaki kokuyu bile bir görseniz, bir duysanız, göremezsiniz de bir duysanız muhteşem bir kokusu var. Yayıldı mutfağa. Yanına da ben ilave olarak patates kızartması yapıyorum. Hani çok tek olmasın diye. Şöyle. Yemeğimiz bir güzel kavruldu. Şimdi en son yıkadım, küçük küçük doğradım. Maydanozlarımı da ilave edeceğim. Evet, şöyle bir taşını karıştırıyoruz. Şimdi bir on dakika şöyle dinlenmeye bıraktıktan sonra servis. Şimdiden yapacak arkadaşların eline emeğine sağlık. Afiyet şeker olsun. Ee, bu akşam da bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.